Fakir, kardeşim çabuk koş. O adamı yakala ve intikamımızı al, tamam mı?
Tamam zengin. Gidiyorum abi. Ama Herobrine'e çok iyi bak, tamam mı? Olamaz. Herobrine, seni kurtaracağız dostum.
O fakir, dikkat et.
Merak etme. Zengin, görüşürüz abi. Seni yakalayacağım. Göreceksin. İntikamımızı alacağım. Yürü.
Olamaz. Fakir peşimde. Herobrine'in intikamını benden alacak. Hemen kaçmalıyım hemen. Ha? Dur şuraya gireyim hemen. Burada beni bulamaz. Olamaz. Herobrine'i vurmakla hata mı yaptım ya? Tamam tamam. Kesinlikle beni burada bulamaz. Ama ama bir dakika ya. Burası çıkmaz. Buraya sıkışırsam hiç kaçamam. En iyisi buradan çıkayım. Evet evet. Hemen buradan çıkayım ben. He!
Bir yere mi gidiyordun mafya köylü? Bizden kaçabileceğini mi sandın ha?
Bak fakir. Bak sakin ol, tamam mı? Gerçekten çok pişmanım. Bak gerçekten.
Yalancı. Ne istedin Herobrine'den ha? Ne istedin? O bizim en iyi dostlarımızdan biriydi.
Ya ya benim elim yanlışlıkla tetiğe dokundu. Bak gerçekten yanlışlıkla öldürdüm onu.
Herobrine henüz ölmedi ve onu kurtaracağız, tamam mı?
Ee, şey evet tabii ama fakir ne olursun beni öldürme, ne olursun bak yalvarırım sana, bak diz çöküyorum önünde, gördün mü, ne olursun beni öldürme.
Sana inanmıyorum, tamam mı? Sana inanmıyorum. Tekrar fırsat eline geçtiğinde bizi öldürmeye çalışacaksın. <laughs> Herobrine'den ne istedin ha?
Fakir ne olursun öldürme beni ya, ne olursun.
<laughs> Oğlum seni var ya, al ulan sana, al.
Aa fakir.
Olamaz. Bunu hak etti. Bunu kesinlikle hak etti. Hemen gidip Herobrine'i kurtarmalıyım. Olamaz. Lan, lan seni var ya. Al ulan sana, al ulan yeter. Senden hıncımı çıkarmam lazım. Hadi hemen gidip Herobrine'i hastaneye yetiştirmemiz lazım arkadaşlar, hemen. Olamaz. Arkadaşlar, evin etrafını sarmışlar. Ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Herobrine benim için canını ortaya koydu. Gidip onlara haddini bildireceğim. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Hepsinin elinde silah var. Bende ise kılıç. Hadi bakalım. Gidip şunlarla yüzleşelim. Olamaz. Çok kalabalıklar, olamaz.
Ama onlardan korkmuyorum. Herobrine korkmadı, ben de korkmuyorum. Hadi bakalım. Hadi şunlarla yüzleşelim.
He, sen. Çabuk söyle. Mafya köylü efendimiz nerede?
Çok mu merak ediyorsun? Hadi buraya gel de seni onun yanına yollayayım.
Olamaz. Yoksa onu öldürdün mü? Bunu canınla ödeyeceksin.
Ulan yüreğiniz varsa teke tek gelin. Ne kadar kalabalıksınız baksanıza.
<laughs> Biz kalabalıkken güçlüyüz. Nişan alın. İşaret verdiğimde ateş edeceksiniz.
Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Galiba buraya kadar. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Ateş!
A a a a a.
<laughs>
Olamaz. Fakiri yaralamışlar. Çabuk atış serbest. Yok edin şunları.
Hayır olamaz, hayır!
Olamaz. Fakir dostum. Gözünüzü dört açın. Fakir. Fakir ses ver fakir. Fakir ses ver diyorum sana. Hayır, ses vermiyor. Olamaz. Çok üzgünüm. Ama fakiri kaybettik.
Olamaz. Neredeyim ben? Of. Hemen kalkmalıyım. Ben en son vurulmuştum. Neler oluyor? Ha? Burası da neresi? Ha? Ha? Bismillah. Herobrine. Sen ne yapıyorsun burada? Burası da neresi? Neler oluyor? Yoksa biz öldük mü Herobrine?
Daha değil fakir. Ama ölmek üzereyiz dostum. Eğer buradan kurtulamazsak bir daha dünyaya asla gelemeyeceğiz. Burası hayaller alemi.
Olamaz. Buradan nasıl çıkacağız? İşimiz bitti bizim.
Fakir, sakin ol. Şuradaki mafya köylü ve adamlarını yenersek buradan çıkabiliriz. Bunu başarmak zorundayız fakir.
Evet Herobrine, ama nasıl yapacağız? Görmüyor musun? Çok kalabalıklar. Bizse sadece iki kişiyiz.
Ha, merak etme dostum. Burada sayının bir önemi yoktur. Burada iyiler her zaman güçlüdür.
Gerçekten mi?
Evet fakir. Hadi. Bunu başarabiliriz. Soldakiler senin, sağdakiler benim.
Tamamdır dostum. Bu arada seni gördüğüme çok sevindim. Sen benim en iyi dostlarımdan birisin.
Evet fakir. Sen de benim. Hadi bitirelim şu işi.
Tamamdır. Bitirelim Herobrine. Hadi bakalım. Bakalım burada ne kadar iyiyiz. İyiler güçlüyse buradaki en güçlü biziz. Hadi bakalım. Defolun, defolun, defolun. Defolun lan, defolun. Tamamdır.
<laughs> Seninle gurur duyuyorum dostum. Bekle geliyorum. Bakalım ne kadar iyiyiz. Buraya gelin serseriler. <laughs> Geberin, alın bakalım, alın, alın.
Olamaz. Tek kaldım. Bu kadar yeter. Ne olursunuz yeter bu kadar.
Fakir, ne yapacağız dostum?
Bilmiyorum Herobrine. Şimdi mafya köylüyü de yenersek buradan çıkıyoruz galiba, öyle mi?
Evet dostum. Aynen öyle.
Bu işi bana bırak.
Tamam, dediğin gibi olsun.
Evet. Sonun geldi.
Fakir, bak gerçekten pişmanım. Ne olursunuz bana zarar vermeyin.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Buradan çıkmamız lazım.
Hayır fakir lütfen.
Bu yüzden seni affediyorum.
Ha? Gerçekten mi?
A- ama fakir, buradan çıkamayız.
Biliyorum dostum. Ama o cezasını çekti. Eğer şimdi ona zarar verirsem ondan hiçbir farkım kalmaz Herobrine.
Haklısın fakir. Haklısın dostum. Ama maalesef galiba sonsuza kadar burada kalacağız.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm.
Ha? Bir dakika. Kapı açıldı fakir.
Olamaz. Hadi Herobrine, hemen çıkalım buradan.
Fakir, başardık dostum, başardık hadi.
Evet, başardık. Ha? Mafya köylü de nereye gitti?
Buna düşünecek zaman yok. Hadi çıkalım, kapı kapanabilir.
Tamamdır. Hadi yürü, gidiyoruz.
<laughs> Dedektif Tarık, onları kaybettik dostum, kaybettik. Zengin, çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Fakir, fakir güzel kardeşim. İyi kalpli kardeşim benim. Herobrine, benim cesur dostum. İkinize de elveda. Zengin, hadi şehre gidelim. Yardım çağıralım. Tamam, hadi bir an önce gidelim buradan.
Aa, zengin abi. Aa.
O zengin. Ha? Hayır. Olamaz. Bu ses onlardan mı çıktı? Yoksa kulağımda bunların sesi mi çınlıyor? Z- Zengin dostum. Benim kulağımda da çınlıyor. O zaman ölmemişler Dedektif Tarık, ölmemişler. Fakir, fakir Herobrine.
Zengin abi, götürün bizi buradan.
Evet, hadi götürün bizi buradan. Aa. Tamam, hiç merak etmeyin, tamam, yardım geliyor. İnanamıyorum, yaşıyorlar. Çok mutluyum Dedektif Tarık. Arkadaşlar, Fakirle Herobrine yaşıyor. Bu yüzden videoya bir like yağmuru yağdıralım. Hadi bakalım. Oley be oley. Sonunda iyilik kazandı. Bu arada abone olmayı da sakın unutmayın. Bu savaşı biz kazandık arkadaşlar.